Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Pamir'le sizler için çok değişik bir aslında yayın ve içerik hazırladık. Biz yayından önce bayağı bir deneme yaptık ve çok eğlendik. Birazcık da ciddiye olmakta zorlanıyoruz. Pamir, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Atilla. Ben de ciddi yayını ciddi yapalım istemiştim ama ilk başından <laughs> koptuk yani.
Yok, olmayacak. Bu yayın ciddi olmayacak. Çok enteresan bir şey denedik. Çünkü Pamir çok ilgilendiği için biliyorsunuz 3 tane yapay zeka yayını yaptık. Müzik yapabilen yapay zeka programları var. Ve değişik bir fikir geldi aklımıza. Dedik ki acaba tıpçılar, işte özellikle tıpta uzmanlık sınavına ya da yan dal sınavına hazırlanan arkadaşlarımız işte çok bunaldığı zaman, çok böyle sıkıldığı zaman bu çalışmayı eğlenceli hale getirebilir mi acaba diye düşündük ve bu şarkı programlarını kullanabilir miyiz diye düşündük.
Evet.
Pamir kullandı. Bana da gösterdi. Ben çok zevk aldım, çok eğlendim.
Şimdi kabaca piyasada çok sayıda var. Her uygulamada olduğu gibi bunlarda da bir derya deniz sayıda inanılmaz çeşit uygulamalar var. Ama şu an en popülerleri bir Suno.ai var. Bir de Udio. Audio'nun işte Udio şeklinde yazılımı. Udio gerçekten iyi. Çok kullanıcı dostu değil arayüzü. Onu da denedim. Türkçe'de zayıf olduğu için bugün onun yaptığı şarkıları getiremedik. Çünkü gerçekten Türkçeyi Orta Doğu aksanıyla <laughs> edemiyor.
Tercüme edemiyor.
O yüzden Suno'nun yaptığı şarkıları koyacağız ve Suno şu an için günlük belli bir limite kadar da ücretsiz kullanabiliyorsunuz ve bugün itibariyle ChatGPT 4o'yu da işte Claude yeni bir model çıkardı. Anthropic'in de Claude diye bir ChatGPT benzeri bir büyük dil modeli var. Onun da 3.5 soneti çıktı. Onu da ücretsiz kullanabiliyorsunuz.
Wow, çok iyi.
Evet. Biz şarkı sözlerini onlara yazdırdık. Tabii ki hani yönlendirdik. Onlar her zaman merkezde ChatGPT'de, şeyde, Claude'da. Ve şarkıları hazırladık Atilla.
<laughs> Evet. Ama yani çok kısaca hani şöyle yapabilirsiniz. Hani biz bu şekilde yaptık. Mesela işte burada kitapta zaten yanımızda, burada da arkadaşlarım göstereyim. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Bu benim kendi dahiliye konu kitabım. Buradan mesela işte bir algoritmanın, bir tablonun, bir şemanın fotoğrafını çekiyoruz ya da bir konunun, sayfanın fotoğrafını çekiyoruz. Daha sonrasında bu resmi ChatGPT'ye yüklüyoruz. Diyoruz ki bana şarkı sözü yaz buradan. Bir şarkı üret bana bu resimden ya da sana gösterdiğim bu tablodan, şemadan, her neyse. Ve bize bir şarkı sözü üretiyor. Hatta işte koro kısmını veriyor. İşte normal işte voice 1, voice 2, koro vesaire böyle bir güzel bir dörtlükler yapıyor. Daha sonrasında biz bunu Suno'ya yüklüyoruz ve istediğimiz tarzda işte pop olabilir, rock olabilir, elektronik olabilir, hip hop olabilir, R&B olabilir falan, yani çok fazla şey denedik. Çok arabesk <laughs> olabilir.
<laughs> Arabesk.
<laughs> Yani bu sizin tarzınıza göre, biz kimsenin tarzını asla yargılamıyoruz. Neyden zevk alıyorsanız, neyden eğleneceğinizi düşünüyorsanız. Ben arabeski mesela pek sevmem ama çok eğlendim mesela. Yani hani arabesk şarkıları üretebilirim bu şekilde. Bunu yapabilirsiniz. Şimdi biz de size böyle birkaç tane örnek göstermek <laughs> istiyoruz buradan.
Hemen ilk örnekte başlayayım. Yine Suno'dan açalım. Aslında yapmaya çalıştığımız şey bu, hani yabancı kaynaklarda da görmüşsünüzdür. Şeyde de görmüşsünüzdür. Yine Türk kaynaklarda da mutlaka vardır. Bu işte flash card denilen kısa bilgiler olabiliyor.
Evet.
Spot bilgiler. TUS için spot bilgiler. Onları şarkı sözü haline getirip sıkıldığınız bir an mesela tam sürmenaja gireceksiniz. Daha fazla çalışamıyorsunuz. Çünkü şarkıyla öğrenmenin avantajları var. Yani ya beynin hem her iki yarısını kullanıyorsunuz, duygusal bir bağ oluşturuyorsunuz, daha akılda kalıcı oluyor.
Aa, evet doğru.
Çocuklarda zaten çok kullanılan bir metot.
Duygusal bağımız. <laughs> Kitabımızda öyle de kurabilirsiniz.
<laughs> Doktor dahiliye kitabıyla.
<laughs>
Vardır, seninkilerin kesin duygusal bağ vardır ya doktor. Senin çünkü fan kulübün olduğu için.
Değil mi arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın bunları. <laughs>
Mesela ilk yaptığımız şarkılardan biri, tabii önce ilk deneme aşamasındakiler vardı. Onları mutfaktan hiç dışarı çıkartmıyoruz. <laughs> Çıkartabileceklerimizden ilklerinden biri buydu. TTP şarkımızın adı Trombositopenik Purpura.
TTP şarkısı.
TTP'de trombositler azalır. Mikroanjiyopatik anemi. Adamsan enerji eksikliği, trombositler kümelenir işte bilimi. Şiddetli trombositopeni, kırmızı hücre parçalanması. Dahiliye uzmanı doktor bu durumu bilir, tanılar doğrulanır. Doktor dahiliye
Diye.
Burası çok güzel.
çalışmak en büyük anahtar. Hematolojinin ritmi sınavda başarıyı artır. TTP ve İTP bu şarkıyla akılda kalır.
İTP.
Trombositopenik purpura, her detay burada anılır.
Çok iyi melodi, mükemmel bence.
Evet ya.
Yani
Bunu yakında çok satanlarda, hit şarkılarda Power FM Power FM <laughs> olmasa bile belki Afyon'un yerel müzik <laughs> kanallarında.
aynen hit şarkılarda koyacağım. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, yeni birçok şarkıdan daha iyi yaptı. <laughs>
Gerçekten de öyle ya. <laughs> Yani yeni ne sanatçılar var. Ya bunu ilk başta biz işte ChatGPT'ye yazarken dedik bize TTP hakkında zaten hani elimizde bilgiler de var. Oradan bize bir şarkı yap ve şarkı sözü yazarken de şunu istedik. Zaten Suno size orada şeyleri veriyor, tipleri, yani uymanız gereken bir takım püf noktaları veriyor. Her satırda eşit hece olması, işte her dörtlük dörtlük halinde yazılması. İstediğinizde araya sözler kısmı yazabiliyorsunuz. İşte verse yazıp iki tane köşeli parantez içine koyuyorsunuz. Ya da şey de yapabilirsiniz. İşte koro ekleyebilirsiniz.
Evet.
Solo ekleyebilirsiniz, gitar solosu. Bunları ChatGPT'den ayarladık, koyduk. Yani Suno'nun arayüzünü de belki gösteririz birazdan hızlıca. Ondan sonra bu şarkı yine TTP'ye ithafen, bu Atilla'nın TTP aşkıyla <laughs> bir pop elektronik tarzında da bir üretim yapmayı denedik.
Ben TTP'yi çok severim. <laughs> O yüzden. <laughs> Çok iyi girişler var ya.
Doktor dahiliye çalışmak gerek.
Çalışmak gerek.
Trombositopenik 100 binden az demek.
Kesinlikle.
HB ve lökosit sayısına bak, hemen kontrol Et. Anormal mi, normal mi? Sonucu bekle şimdi. Anormalse PY ve kemik iliği incele.
Kemik iliği.
Trombosit agregasyonu dikkat et her evrede. Sitratlı heparini, pseudotrombositopeni. Her adımı dikkatle izle, bu senin rehberin.
Bu senin rehberin. Mükemmel.
Normalse periferik yayma yap, normal eritrositler. Trombositler büyük kap, fragment eritrositler. Dikkat et burada.
Nerede dikkat etmen gerektiğini de söylüyor.
Dikkat et burada.
<laughs> Dikkat et burada.
<laughs>
Buradan soru da gelebilir. Bu da yine Atilla'nın kitabını ben bakarken bir işte şeyle trombositopeniye yaklaşımla ilgili bir algoritma gördüm.
Aynen.
Evet, onun fotoğrafını çektim.
O algoritmayı.
Normal cep telefonuyla direkt çektim. ChatGPT'nin mobil uygulamasına yükledim. Başka hiçbir şey yazmadım. Yani algoritmayı ben kendim açıklamadım burada şeye, ChatGPT'ye. Dedim ki bu algoritmayı anla ve şarkı sözü haline getir. Şarkının daha devamı var. Algoritma sonuna kadar gidiyor. Yani gerçekten ne yapman gerektiğini, işte trombositler düşük olduğunda nasıl bir yol izlemen gerektiğine dair bir şarkı.
<laughs>
Sözleri de anlamlı.
Çok, çok sözler de yok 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 yok.
Günümüzde böyle anlamlı sözler yazılmıyor artık Atilla. <laughs>
Bu sözler gerçekten çok anlamlı. Ama anlayacak bir insan bulmak lazım. Doğru kişiye dinletmek lazım. Bu da sizsiniz arkadaşlar.
Tabii. Herkes de farklı duygular uyandırır bunlar.
<laughs> Aynen.
Bu da disco müzikle deneyelim demiştik.
Dahili çalışmaya başla. Trombositopeni az sayıda kan hücresi. Hemoglobin ve lökosit sayısını kontrol et. Anormal mi? Normal mi? Sonucu bekle şimdi.
Sonucu bekle.
Anormalse incele kemik iliğini.
Ah,
Mi trombosit agregasyonu dikkatli ol. Sitratlı heparinli tüple yeniden dene. Her adımı dikkatle izle. Rehberim bu. Normalse yap periferik yaymayı. Normal eritrositler, büyük trombositler, fragment eritrosit.
çok güzel. Ama ben arabesk olanı da dinlemek istiyorum.
Hemen arabeski açıp.
<laughs>
Bu şarkıda sözleri düzenledik biraz. O yüzden daha güzel söylüyor burayı. Yani her satırda eşit hece olmasını düzgün yerlerden bölmesini istedik ChatGPT'nin. Dikkat ederseniz daha güzel sonuç verdi. Bir de tabii bazı kısaltmaları yapay zeka anlamayabiliyor.
Evet.
O yüzden onları da mesela interlokinli şarkılar denedik. Onları interlokini birazdan duyarsınız il diye, il 2 diyor.
Evet. İl diyor. İlki. İlki dedi mesela Interleukin 2. <laughs> İlki.
Oraları istediğiniz gibi kendiniz düzeltip ayarlayabilirsiniz sözleri yazarken. Bu arabesk.
Çok zevkli ya.
Trombositler azalır.
Ama modern arabesk bu.
Mikroanjiyopatik anemi, ADAMTS 5 eksikliği, trombositler kümelenir.
Evet evet. Böyle hip hop arabesk.
İşte birimi şiddetli trombositopeni, kırmızı hücre parçalanması. Dahiliye uzmanı Bu durumu bilir, tanılar doğrulanır. Doktor dahiliye çalışmak en büyük anahtar. Hematolojinin sınavda başarıyı artırır.
Ritmi sınavda başarıyı artırır.
Arttırır başarıyı.
<laughs>
Bu şarkıyla akılda kalır. Trombositopenik purpura, her detay burada anılır.
Çok iyi.
Ati şimdi fark ettim, bu şarkının sözleri de bayağı uymuş, güzel, çok güzel gitmiş gerçekten de.
Çok güzel uymuş ya. Yani ver radyo istasyonuna çalsınlar ya bir öğlen. <laughs> Gerçekten.
Çalabilir. Altına şey yazabilir. Semi dahiliye falan. <laughs> Şimdi bir tane şarkıcı vardı. Şimdi adını söylemeyeceğim de Semi'den anlamışlardır belki. Eskişehir'de boy boy afişleri vardı. Şehre geliyor, şehre geliyor. Ben de merak ettim, dinledim şarkılarını. Gerçekten bunun gibi şeylerdi yani. <laughs> Hani belki sevenler vardır. Hani bir şey demeyeyim şimdi yayında ama. Bir tane de son bir Türkçe rap deneyelim. İnterlokinlere takılmayın, sözlere çok. O il diye okuyacak orayı.
Evet, maalesef onu çözemedik.
Doktor çalışmak gerek, hematopoez öğrenmek. İl 7 tüm lenfositler üretiminde etkili, bu bir gerçek. İl 5 eosinofil üretir,
İl 5 önemli benim için.
İl 5.
Hematopoez İl 7 İl 5 İl 4. Doktor dahiliye çalışmak gerek, kısa büyük. Bu bilgileri bir sınavda başarılı ol.
Çok eğlenceli ya.
Hematopoez öğren, bu senin yolun. İl, L, 4, B lenfositlerdir. Sınıf çevirimi sağlar.
Güzel bilgiler veriyor.
İL4.
IL1'den Ig'ye dönüşür.
Tabii tabii.
Bağışıklık kazanır. İL 15 NK hücreleri
Interleukin 5 senin konun zaten. Interleukin 4, Interleukin 5,
Kesinlikle.
diferansiyasyon yapar.
Interleukin 13.
Lenfosit
Ben onlara ayrı şarkı yapacağım.
<laughs>
Apayrı onlara şarkılar yapacağım. Direkt profesyonel.
Mepolizumab'a bir şarkı yapalım.
<laughs> Mepolizmam şarkısı yapılabilir.
<laughs>
Bu bilgi, ya bu şarkıları yaptıktan sonra bunları video haline de getirebiliyorsunuz kolayca.
Aa, evet.
Sayısız uygulama var ama onlara tabii burada girmeyeceğiz. Çünkü hem video gerçekten üretmesi çok zaman alıyor hem de yani video kalitesi için çok ciddi uygulamalar kullanılması gerekiyor.
Kesinlikle. Ama yani bu kısmı gerçekten çok zevkli. Ben inanılmaz zevk aldım. Hatta bunu deneyeceğim zaten ben de. Böyle bir makale yazacağım. <laughs> Makaleye şarkı yazdıracağım. Daha sonrasında okutacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
Belki senin takipçilerin de şarkı yapmak isterler, paylaşanlar olur.
Aa evet. Arkadaşlar şarkı yapmak istiyorsanız bizim Discord Doktor Dahiliye değil tabii, Discord'daki ismimiz Roket ekibi. Discord grubumuza ben zaten bütün videoların açıklamasının altına koyuyorum. Orada bizim müzik kanalımız var. Text kanalımız, müzik kanalı. Orada ürettiğiniz bu şarkıları o müzik kanalına upload edebilirsiniz. Böyle dinleyeceğiz. Aramızda da böyle geyik yapıp eğlenebiliriz. Hatta belki ödül bile olabilir işin ucunda, bilmiyorum. Bakacağım o şeyleri değerlen çok hoşuma giden bir şarkı olursa, evet, o duygular uyanırsa, böyle bir coşarsam hani böyle kitap, videoydu bir şeyler de olabilir, bilmiyorum, bakacağız.
Şarkıya göre. <laughs> Şarkı. O duyguları uyandırıyorsa. Senin Discord kanalında müzik için alt kanal var mı gerçekten?
Tabii tabii, 90'lar Türkçe Pop kanalı var. Müzik kanalımız var.
Aa, belki yapay zeka şeyi de olur artık, kanalı şeyi de olur.
Evet, yapay zeka ve müzik kanalı da açabiliriz oraya.
Aa, çok iyiymiş.
Hatta açacağım ben yapay zeka müzik kanalı diye. Hani oradan da paylaşabilirsiniz. Tabii abi ben Türkçe 90 Türkçe pop hayranıyım. Ve Orada böyle paylaşmayı çok...
Ben metalci tanımıştım ama.
Metalci başladık.
<laughs> Her metalci gibi.
<laughs> Hala metalciyim.
<laughs>
Hala dinliyorum. Özellikle Dark Tranquillity'yi asla bırakmadım. En sevdiğim gruptur Dark Tranquillity. Ama 90 Türkçe Pop'un zevki bambaşka. Ya iyi olan her şeyi artık dinliyorum. Eskiden tabii lise çağında işte metalciyiz, hip hopçılarla kavga edelim, sürtüşelim bilmem ne <laughs> şeylerimiz vardı.
Hmm,
Ama tabii insan olgunlaştıkça hani güzel olan her şeyi, Reggae olsun, Bob Marley'i dinleyelim. Yani hepsinin bir güzel tarafı var aslında.
kesinlikle. Yani eğlenceliydi, güzel yapmıştı.
Arabesk dinledik. <laughs> Yani güzel, eğlenceliydi yani bence. Herhalde bu yayın için bu kadar yeter.
Yeterli.
Çok da uzamasına gerek yok.
Hı hı.
Mesajımızı verdik. Eğlenmek istiyorsanız arkadaşlar eğlence alternatiflerini de size burada gösterdik. Zaten bunların hepsinin linkini de videonun altına koyacağım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
TTP'de trombositler azalır. Mikroanjiyopatik anemi. Adamsan enerji eksikliği, trombositler kümelenir işte bilimi. Şiddetli trombositopeni, kırmızı hücre parçalanması. Dahiliye uzmanı doktor bu durumu bilir, tanılar doğrulanır. Doktor dahiliye çalışmak en büyük anahtar. Hematolojinin ritmi sınavda başarıyı aratır. TTP ve İTP bu şarkıyla akılda kalır. Trombositopenik purpura, her detay burada anılır. TTTTP'de bağışıklık sistemi trombositleri hedef alır. Kanda azalan trombositler kanamalarla sonuçlanır. Genç kadınlarda sıkça otoimmün bir sebep. Steroid ve FIV tedavi için ilk etap. Doktor dahiliye çalışmak en büyük anahtar. Hematolojinin ritmi sınavda başarıyı aratır. TTP ve İTP bu şarkıyla akılda kalır. Trombositopenik purpura, her detay burada anılır. ITP'de bağışıklık sistemi trombositleri hedef alır. Kanda azalan trombositler kanamalarla sonuçlanır. Genç kadınlarda sıkça otoimmün bir sebep. Steroid ve FIV tedavi için ilk etap.
Doktor dahiliye çalışmak en büyük anahtar. Hematolojinin ritmi sınavda başarıyı aratır. TTP ve İTP bu şarkıyla akılda kalır. Trombositopenik purpura, her detay burada anılır.